Ya Akhisar benim hayatım zaten. Ben burada doğdum, büyüdüm, burada evlendim, çocuklarım burada oldu ve yaşıyorum. İnsan yaşamda ne isterse daima daha iyi, daha güzele ulaşmak. Bulunduğu seviyenin bir üstüne çıkmayı hedefler. Akhisar için de benim hayalim bu. Şu anda bulunduğu seviyenin bir üstüne nasıl çıkartabiliriz? Neler yapabiliriz? Siyasetin içinde olduğumuz için de zaten hep projelerle, insanları mutlu etmenin yolları, bunlarla uğraşıyoruz. Şu an bulunduğu seviyenin üstüne taşımak, Akhisarlı'ya yakışır refahı, hizmeti hayal ediyorum. Sırf bu sebeple Akhisar'a daha iyi hizmet edebilmenin, Akhisarlı'ya daha iyi buluşabilirim diye değerli abilerimin yoğun ısrarıyla ilçe başkanlığı tarafıma tensip edildi. Çok zorluğu göğüs gerdik. Biz her daim Akhisar'a hizmet için fırsat kollayan insanlarız. Bugün de Akhisar bize bu şansı verirse inşallah en iyi şekilde hayatımızı güzelleştireceğimiz gibi Akhisar'ı da güzelleştirip refaha ulaştırmak en büyük hayalimdir. Akhisar denince ben de Akhisar'ın dediğim gibi mutlu etmek. Elhamdülillah şu anda bizden Akhisar hükümet tarafından bir belediyeciliği seçerse projelerle ve çok güçlü bir vekilimiz, grup başkan vekilimiz var. Akhisar'ın çok çok daha iyi bir il yapılacak bir seviyeye geleceğine inanıyorum.